Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım. Evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı güzel kovalar için. Ay yükselen güneş burcu kova olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere geliyor. İnanarak dinliyorsunuz, vakit saatinizi bekliyorsunuz. Bazı kardeşlerim şöyle, arkadaşlar şöyle diyecek, hep aynı teki yok. Ben söyleyeyim. Aceleci olmuyoruz. Ben her zaman sözlerimin arkasındayım, sözümdeyim, ben buradayım. Herkesin vakit saati geldiğinde bu söylediklerim gelecektir. Güzel şeylere kendinizi alın, beğenmediklerinizi evrene gönderin. Tek ricam desteğiniz. Çünkü ben niyet edenlere, abone olan güzel kardeşlerime, abone olan güzel kardeşlerime niyet ediyorum. Ona göre o enerjileri gönderiyorum. Hak ediş çok önemli. Her şey ücretsiz. Abone, yorum, beğeni yapmak her şey ücretsiz. Evet güzel kovalar, şöyle odaklanalım. Neyse halimiz diye şöyle bir bakalım neler bekliyor. Evet güzel kardeşlerimize neler bekliyor, ne, ne güzellikler bakın. Etrafınız aydınlıklı, etrafınız ferah ve de rakamlar bir şeyler size müjdeleniyor. Ee, siz böyle hani nasıl diyeyim, sıkıntılarınız yok, destekleniyorsunuz müjdelerle, ferahlıklarla. Üçlü bir zaman diliminde bir para gelecek de bunun bir zamanı var fakat destekleniyorsunuz. Üçlü vakitlere dikkat edin, size çok iyi gelecek. üç ve üçün katları. Şöyle bir yer var bakın, şöyle bir kasaba gibi ya da bir yerleşim yeri gibi, onunla ilgili de az bir zaman kalmış. Kişiden kişiye göre de değişir. on beş gün, bir ay, iki ay gibi onunla ilgili bir e, gelişim olacak. Bu da sizi gerçekten çok mutlu edecek. Ve bakın yine üçlü bir rakam, üçlü sayılı olan şeyler, üçlü vakitler size çok çok iyi gelecek şu aralar güzel kardeşlerim. Ee, insanlarla, kişilerle e, şu aralar iletişiminizde birazcık şeyler, hani nasıl diyeyim, kırıcı e, sözler olsa da e, önünüz üst aydınlıklı, ferahlıklı, hani böyle e, nasıl diyeyim, küslük, kırgınlık, dedikodu vesaire gibi sözler olsa da bunlara çok ehemmiyet vermeyin. Çünkü aydınlık sizleri bekliyor, güzellikler. Şurada da bir bayandan, eğer bayan sizseniz e, gerçekten birine yardım eli uzanıyor. E, karşı taraf, siz erkekseniz bir bayanın size çok emeği var, çok elinde üstünde emeği var. A, S, Ş harfleri isminde, soy isminde yine burada üçlü bir şey, rakam üç, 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 yedi e, ve önünde bir şey e, verilecek. Bakın bir E, nasıl diyeyim, bir e, A, S, Ş, U uğurlu dönemdesiniz. Size bir şey verilecek e, ve bundan sonra gerçekten çok mutlu olacağınız bir dönemde. Şu anda da e, iki tane bakın büyük bir kuş var. Çok müjdeli bir haber gelecek size. Kuş yani müjdeli beklediğiniz hem e, haber hem de kısmetli bir haber olacak. Bu haber geldiği gibi de çok kısmetli olacak. E, gerçekten bir güzel zaman dilimlerine artık kavuştunuz, sıkıntılarınızda e, gitmiş e, yani maddi manevi biraz tamam bazı borçlar olsa da sıkıntılarınız artık ferah bir dönem güzel şekilde geliyor güzel kardeşlerim. Dediğim gibi isimlerinde e, burada yine şöyle bir rakamlar şeyi var aşağıya doğru gizemli bir şekilde akmış. Ben görüyorum da sizin bilmiyorum e, görme yirmi dört yedi e, en başta üç. Yani belki bir yerden piyango mu çıkacak ya bir yerden para mı alacaksınız? E, bununla ilgili hani böyle bir gelişmeler olacak. Şurada da iki kişinin bir konu hakkında o uzlaşması olacak. Bir yol açılacak güzel kardeşlerim. Ee, karşı taraftan size bir haber gelecek, sıkıntı olsanız da e, aydınlıklı, ferahlık sonuçlara ulaşacaksınız. E, ortak yolu bulacaksınız. Burada da bakın yine A harfi e, büyük bir şekilde isminizde soy isminizde yoksa karşı A, A, A harfli olan bir kurum da olabilir, kişi de olabilir. Size gerçekten çok böyle desteğini sunacak. Bir konu hakkında size desteğini sunacak. Siz de çok sevineceksiniz. Ee, güzel kardeşlerim. Artık konu her kişiden kişiye göre de değişir. Şurada da bir kutlama var. Böyle böyle bir hediyeleşme, kutlama, e, böyle herkes sev, böyle ortam var. Ee, insanların böyle birikmiş olduğu çeşmeniz var. Böyle bol bol böyle kısmet çeşmeleriniz açılacak. Dediğim gibi dua, dua size dua eden birisi var. O duaların e, hürmetine de e, dileğinizin e, gerçekten kabul olduğunu görüyorum. İki kişinin çok böyle bir olay hakkında çok mutlu olduğunu e, görüyorum güzel kardeşlerim. Bir şeyde ümidiniz yok, olmaz diyorsunuz. Hayır hani e, ne gücüm var maddi olarak ne şey hani e, fiziksel ama bu olacak. Engelleriniz kalkacak bir şekilde olacak e, güzel kardeşlerim. E, E, A harfleri burada zaten e, harfler çok verilmiş, rakamlar çok verilmiş. Bu rakamdakiler daha hızlı ve haberleşme sisteminiz şu aralar çok açık. Çok güzel haberler alacaksınız. Çok güzel haberleşmeleriniz olacak güzellikler. E, güzel bir dönem içindesiniz şu anda. E, tamam böyle hani Biraz borç sıkıntı olsa da bunlar geçilmeyecek konular değil. Ferah bakın, görüyorsunuz ne güzel bakın, ne güzel e, ay doğacak. Artık e, kafanızdaki şeyler kalkacak, e, ferahlanma dönemine geleceksiniz. Az biraz sabırdan sonra bunların e, gerçekten meyvelerini beklemenin, sabretmenin meyvelerini yiyeceksiniz güzel kovalar. Şimdi şöyle tabağımıza da hızlı geçiş yapınca da şöyle bakalım neler bekliyor sizlere. Etrafınızda birisinin yalanları sizi çok üzmüş. Yalan konuşmaları hayal kırıklığı yaratmış. Artık bu e, yalan hani şöyle yüzünüze gülüp de arkanızdan hani hiç beklemediğiniz bir kişi, çok güven duyduğunuz birisi, hani beklemiyorsunuz. Ya sizin hakkınızda bir şeyler atıp tutmuş. E, büyük bir olasılıkla öyle gözüküyor. Şurada da hani böyle bir, bir sıkıntınız var. Onu da hani böyle bir şekilde atmanızı e, bekliyorum. Bir şeyi çok böyle dert ediniyorsunuz şu aralar. E, gerçekten e, destek bekliyorsunuz. Birilerinden destek bekliyorsunuz. Özellikle maddi konularda. Bazı ailesel konular da var da ama özellikle maddi konulardan destek beklediğiniz bir dönem. Haneniz ferahlanacak. Evet, o şeyleri birazcık dışarı atacaksınız. Hanenizin dışına atacaksınız. Tamam, böyle sürtüşmeler olur, aile içi şeyler olabilir ama bunları açacaksınız güzel kardeşlerim. Aile içinde refah gelecek, aydınlanma gelecek, çözüm yolları gelecek, güzel şeyler olacak. Bakın, çünkü size destek verenler de çok var. Bir yol var, bu yola koyulacaksınız. Bu yola koyulacaksınız. Ondan sonra bir size güç gelecek. Bu yola koyulduktan sonra hani bu yol hani belki mani, manevi bir yol olabilir. E, farklı bir yol gidişi olabilir. E, ondan siz, sonra size böyle bir ferahlanma gelecek. İki kişi hep böyle bir iki ya da üç kişi e, farklı farklı böyle e, kişiden kişiye göre değişir. Hep böyle bir şey için koşturacaksınız. Birinin yaptığı da hani böyle nasıl diyeyim baskı, o kişiyi alt edeceksiniz. Böyle iki kişi el ele verip size baskı yapanı e, devre dışı çıkaracaksınız, bırakacaksınız güzel kardeşlerim. Şurada da aynı şekilde böyle e, güzel bir şeylerin e, gerçekten böyle bakın hanenizin etrafı çok ferahlayacak, güzel olacak. Artık sıkıntıları böyle e, hanenizden uzaklaştıracaksınız, def edeceksiniz. Ondan sonra dediğim gibi güçlenme dönemine geçeceksiniz güzel kardeşlerim. E, şurada da aynı şekilde e, bakın hep size bir, birileri yanınızda olan birileri var. Size böyle hep e, gerçekten büyükleriniz, aile büyükleriniz de sizinle. Size hep dua ediyorlar, hep sizin yanınızda. Bunun da değerini de bilin güzellikler. E, çünkü sizde bir çek, e, caz, şey var.
çeken bir sevimlilik var. Onun da e, sonunda da e, büyüklerinizin, çevrenizdeki sizi sevenlerin destekleri var, duaları var. Onlarla birlikte yukarıya çıkıyorsunuz. Güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Evime, kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.